Yayın yapmaktan yanayım ama bugün böyle olsun. Ee, biraz işlerim var. Siz de bunu video olarak izlersiniz inşallah diye düşünüyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Bugün ilginç bir konu üzerinde çalışacağız. Biliyorsunuz çok genetikle ilgilenen arkadaşlar da ane soyundan bahsediyoruz. Ancestral Northeast Asian'lar, Eurasian'lar diyoruz. Doğru mu? Ya da e, ana soyundan bahsediyoruz. E, ana soyunda da ne diyoruz? Ancient North Asians diyoruz. Amur Nehri e, mirası, genetik mirasından bahsediyoruz. Şimdi burada bugün sizinle ben bununla ilgili yaptığım bir videoyu sizinle beraber izleyeceğiz, e, yayınlayacağız. Umarım size faydalı olur. Canlı yayınımıza katılan var mı henüz bilmiyorum ama e, bu kayıtlı olarak da kalıyor zaten. Kayıtlı kaldığı için de sıkıntı yok. Umarım yayınımızı beğenirsiniz. Hepinize izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Lena Nehri avcı toplayıcıları ve Amur Nehri avcı toplayıcıları yakın bölgelerde yaşamalarına rağmen biz bunların birbiri arasındaki farklılıkları burada yayınımızda size belirteceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi izlemeler.
Lena Nehri Avcı Toplayıcıları, Lena River Hunter Gatherers. Sibirya'nın kuzey bölgelerinde yaşamış ve genetik ile arkeolojik çalışmalarda son yıllarda insan evrimi ve popülasyon genetiği açısından büyük önem kazanmış bir grup olarak tanımlanan Lena Nehri Avcı Toplayıcılar hakkında bugün beraber bir yayın yapacağız. Bu popülasyonlar hem genetik hem de arkeolojik bağlamda Avrasya'nın Paleolitik ve Neolitik dönemlerindeki insan hareketliliklerini ve adaptasyonlarını anlamamız için kritik bir pencere sunar. Bağlantılarımız ve kökenlerimiz.
Yayına gelen bir arkadaşımız hoş geldi.
Lena Nehri civarında yaşamış avcı toplayıcı topluluklar Sibirya'nın erken Homo sapiens popülasyonları arasında yer almaktadır. Genetik analizler bu toplulukların Kuzey Avrasya'daki diğer gruplarla, örneğin Yana Rhinoceros Site sakinleriyle bağlantılı olduğunu ve Doğu Asya, Batı Avrasya ve hatta Markanyelilerin atalarıyla genetik karışımlar sergilediğini göstermektedir. Ancestral North Eurasian A N E bileşeni, Lena Nehri topluluklar için oldukça önemlidir. Bu bileşen hem Avrupa hem de Amerikan yerlilerinin genetik mirasında önemli rol oynamaktadır. Denisovyan ve Neandertal genetik izleri Lena bölgesinde yaşamış bireylerin genomlarında düşük katkılarda da olsa tespit edilebilir seviyelerdedir. Y D N A'ları ve mitokondriyal çeşitlilikleri bu gruplarda gözlenen genetik veriler farklı haplogrupların taşındığını, Y D N A yani baba soyunun R bir A ve Q ayrıca N haplogrupları olduğunu, Sibirya'daki avcı toplayıcı topluluklar arasında sıklıkla da bunların görüldüğü kaynaklarda ortaya çıkıyor. Bu haplogruplar hem Batı hem de Doğu Avrasya popülasyonlarıyla bağlantı kurmaktadır. Mitokondriyal D N A'lar özellikle Avrupa toplumlarında yoğun şekilde görülen U haplogrubu özellikle U iki ve U beş ile C ve D haplogruplarıdır. C'nin özellikle Türkiye insanlarda A sekiz ile beraber C dördün yoğun olarak çıktığını, D haplogrubunun biraz daha Sinitik ve e, Tibetli grupların dişilerinde ortaya çıktığını biliyoruz. Bu haplogruplar hem Batı Avrasya'nın Paleolitik avcı toplayıcıları hem de Doğu Avrasya, Asya ve Amerikan yerleriyle ilgilidir. Lena Nehri boyunca keşfedilen arkeolojik siteler avcı toplayıcı yaşam tarzına dair önemli bilgiler sunmaktadır. Mikrolit, taş aletler ve kemik işçiliği bu toplulukların avlanma ve hayatta kalma stratejileri hakkında bize bilgi veriyor. Özellikle taş ve kemik aletlerde görülen teknolojiler hem Altay hem de Doğu Asya'daki gruplarla kültürel bağlantılara işaret ediyor. Yerleşim düzenleri mevsimsel olarak değişen balıkçılık ve büyük hayvan avcılığı gibi yaşam biçimlerini destekliyor. Lena Nehri avcı toplayıcıları zorlu tundra ve tayga ortamına adapte olmuş bir yaşam sürdürmüşlerdir. Buzul çağını yani Last Glacial Maximumun sert koşullarında bu toplulukların çevresel değişimlere karşı geliştirdikleri esnek stratejiler dikkat çekmektedir. Bering Kara Köprüsü ve diğer göçler Lena Nehri avcı toplayıcılarının Amerika'ya ilk göç eden popülasyonların atalar arasında yer aldığını, Bering Kara Köprüsü üzerinde yapılan göçlerle bu popülasyonların rolünün hem genetik hem de kültürel izlerle desteklendiği görülmektedir. Bu topluluklar Avrasya'nın erken dönemlerinde çok sayıda göç ve karışmanın bir sonucu olarak genetik çeşitliliklerini korumuşlardır. Lena Nehri toplulukları hem Batı Avrasya'dan gelen popülasyonlar hem de Doğu Avrasya'dan gelen popülasyonlarla genetik alışveriş yapmaktadırlar. Bulunduğu bölge Sibirya, Rusya'da Lena Nehri, tarihlendirme yaklaşık otuz bin ila on bin yıl önce Paleolitik ve Mezolitik bölgeler.
Arkadaşlar burada benim koymuş olduğum E, resimler e, benim kendi e, G yirmi beş koordinatlarıma göre avcı toplayıcı atalarımı gösteriyor. Ve scaled ve unscaled olarak yapıyorum ve ama aslında unscaled'ler bence daha da doğru sonuçlar veriyor. Onu da söyleyeyim. Ve burada da R bir A Z yirmi bir yirmi dört ün gördüğünüz gibi nerede oluştuğuyla ilgili vesaire burada da bilgiler var.
Y D N A'ları R bir A, Q, N, mitokondriyal D N A, U, C ve D'dir. Anahtar özellikleri: Kuzey Avrasya'da genetik çeşitlilik, Denisovyan ve Neandertal katkıları, Amerikan yerlilerinin atalarıyladır. Bu bilgiler Lena Nehri avcı toplayıcılarının hem genetik hem de kültürel açıdan insan evriminin önemli bir halkası olduğunu ortaya koymakla beraber insanlığın erken göçleri, çevresel adaptasyonları ve genetik karışımlarına dair daha fazla bilgi için bu popülasyonlar üzerinde yapılan araştırmalar kritik bir öneme sahiptir. Amur Nehri ve Lena Nehri avcı toplayıcıları coğrafi olarak yakınlıklarına
Benim kendi e, şeylerim gördüğünüz gibi <laughs> Jomon Hunter Gatherer dedikleri Japonların avcı toplayıcıları. Çinlilerin atası Yellow River Neolithic Farmer da veriyor. Andaman adalarındakini de veriyor. Bunlar çünkü o insanlar tüm dünyaya yayılmış değildi. İlk ortaya çıkan insan grupları, popülasyonları daha sonra üreyerek dünyaya yayıldılar gördüğünüz gibi.
rağmen genetik ve kültürel bağlamda bazı farklılıklar ve potansiyel bağlantılar da sergiliyor. Bu iki popülasyon Avrasya'nın kuzeydoğu bölgesindeki insan evrimini ve erken göç dinamiklerini anlamak için kritik öneme sahiptir. Amur Nehri avcı toplayıcıları Doğu Asya'nın kuzeydoğu sınırında modern Çin ve Rusya'nın Mançurya bölgelerini kapsayan bir coğrafyada yaşamıştır. Arkeolojik buluntular ve genetik analizler bu grupların Doğu Asya ve Kuzey Avrasya arasındaki bir geçiş popülasyonu olduğunu göstermektedir. Genetik özellikler Y D N A haplogrupları özellikle D bir, C iki, N ve O haplogruplarıdır. Özellikle C iki haplogrubu Amur Nehri avcı toplayıcıların baskın Y D N A haplogruplarından biridir ve bu grup modern Doğu Asya popülasyonlarında daha yüksek frekanslarda görülmektedir.
Benim kendi e, arkadaşlar G yirmi beş koordinatım ve ona göre verilen Kafkasya, Maykop ve Moğolistan, Maykop veya Çin, Türkiye İkiztepe, Bafra'da, bizim <laughs> memleketi de yakın atalarımız binlerce yıldır belki de oradadır. E, Moğolistan diyor. Avcı toplayıcı atalarımızın bulunduğu e, tarihsel süreçleri de böyle belirteyim.
Mitokondriyal D N A'larında G, Z, D ve C haplogrupları yaygındır. Bu haplogruplar Kuzeydoğu Asya'daki diğer gruplarla güçlü genetik bağlantıları işaret eder. Amur popülasyonlarıyla genetik karşılaştırma yapıldığında Lena popülasyonları. Doğu Asya'daki Neolitik çiftçilerle avcı toplayıcılar arasında genetik geçiş formu olarak tanımlanabilir. Bu gruplar daha güneydeki Proto-Türkik ve Proto-Moğol gruplarıyla bağlantı taşıyabilir. Denisovyan katkısı Lena Nehri avcı toplayıcılarına kıyasla daha az ve belirgin olsa da mevcuttur. O zaman Lena Nehri'ndekilerde Denisovyan insan türü Homo sapiens'ten hariç olarak ve Neandertal türler vardı. Bunu da burada belirtmem gerekiyor. Lena Nehri avcı toplayıcıları daha kuzeyde ve batıda yer alırken Ancestral North Eurasian ane genetik bileşeni taşırlar. Bu popülasyonlar Amur gruplarından genetik olarak ayrılmış olsa da coğrafi yakınlık nedeniyle bazı genetik alışverişlerde sahne olmuş olabilir. Özellikle Y D N A, R bir A, Q ve N
Arkadaşlar tekrar ediyorum yeni gelenler için. Bu da benim kendi avcı toplayıcılarımı G yirmi beş koordinatlarımda çeşitli G yirmi beşte çalışma yapan arkadaşların verilerini kullanarak, e, elde ettiğim şeyler. Onu da belirteyim. Birkaç tanesi var. Ortalama hep genellikle Amur Nehri ya da bir ikisi ilginç şekilde, e, Lena Nehri veriyor ama, e, olabilir. E, çünkü hani ben daha başka siteleri de yüklediğimde mesela Your D N A portala yüklediğimde bayağı bir Kızılderili geni olduğumu böyle bakıyorlar. E, MyHeritage için baktığında onu da belirteyim.
haplogrupları, özellikle R bir A ve Q haplogrupları Lena Nehri avcı toplayıcılarının genetik mirasını temsil eder. Mitokondriyal D N A'lar U, özellikle U iki ve U beş, C ve D'dir. Şimdi genetik karışımlarına bakarsak Lena popülasyonlarında Ancestral North Eurasian ana bileşeninin baskın olduğunu, bu bileşen Batı Avrasya ve Amerikan yerlileriyle bağlantılı olan bir genetik mirasa ulaşmamızı sağlar. Amur ve Lena Nehri arasındaki bağlantılar, kültürel bağlantılar arkeolojik açıdan her iki bölgedeki mikrolit alet teknolojisi ve bazı benzerlikler göstermekle beraber Amur Nehri bölgesinde daha fazla Doğu Asya etkisi görülmektedir. Lena Nehri'nde ise Batı Avrasya'ya daha yakın bir kültürel etkiden bahsedebiliriz. Lena Nehri avcı toplayıcıları daha fazla ane bileşen taşırken Amur River avcı toplayıcıları Doğu Asya genetik bileşenlerine daha yakındır. Denisovyan genetik katkısı Lena bölgesinde daha yüksek, Amur bölgesinde ise daha azdır. Ortaklıkları her iki popülasyonda da mitokondriyal C ve D haplogrupları görülür. Bu da belirli bir genetik alışverişin veya ortak geçmişin işaretçisidir. Lena ve Amur Nehri popülasyonları Bering Karaköprüsü'nden Amerika'ya göç eden popülasyonların atalarında farklı oranlarda genetik katkıda da bulunmuştur. Amur Nehri daha fazla balıkçılık ve su kaynaklarıyla bağlantılı avlanmayla ve mikro
Evet arkadaşlar, Amur Nehri avcı toplayıcılarının ben yapay zekada bir illüstrasyonunu yaptırdım. Evet, Türklerin ataları Amur River Hunter Gatherer'lardan geliyor. Proto Türklerin ilk çıktığı yer ana soyu var. Slab Grave'de yüzde yüze yakın ana soyu vardı biliyorsunuz. Fakat Deerstone'da ve diğer bazı e, Baykal Eba'da anne soylarının göründüğünü e, biliyoruz. Bunları da belirtmemiz gerekiyor. Bu da anne soylular ve Kızılderililerin de bu Bering Boğazı'ndan geçtiğini biliyoruz. Bunu da böyle yapmıştım. İzleyici arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum izleyen arkadaşlar.
Neolitik taş aletler kemik işleme ve seramiklerle iken Lena bölgesi avcıları büyük hayvan avcılığına yönelik aletler mamut ve bizon avı için buzul çağına uygun yerleşim düzeni göstermektedir. Sonuç ve özet olarak genetik bağlantılar Amur ve Lena Nehri avcı toplayıcılar arasında sınırlı genetik bağlantılar vardır. Amur grupları Doğu Asya popülasyonlarıyla, Lena grupları ise Batı Avrasya ve Kuzey Avrasya popülasyonlarıyla daha fazla ilişkilidir. Arkeolojik farklılıklar, coğrafi ve çevresel farklılıklar nedeniyle yaşam stratejileri, teknolojik yenilikler arasında farklılıklar da görülüyor. İnsan evrimi ve göç konusuna bakarsak, bu iki popülasyon Avrasya'nın kuzeydoğusunda farklı genetik mirasları temsil ederken aynı zamanda Amerika'ya göç eden genetik grupları bu havuza almaktadır. Buraya kadar beni dinleme zahmeti gösteren tüm arkadaşlarımıza da teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi genetik konusunda çok yayın yapılıyor fakat bilgilendirici, açıklayıcı bir eğitim yapılmıyor ya da size bilgi verilmiyor. Ben sizin bu ilgi alanını burada olan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Burada Anesoylu, Ancient ya da Ancestral Northeast Eurasian'lar Türklerin e, genetiğinde de bulunuyor. Tarım havzasında bulunan mumyalarda da bunlar bulunuyor. Lolan Güzeli gibi. Bunun ve ananın arasındaki farkı e, size açıklamaya çalıştım. İşte Slab Grave, Ulan Uzuk, Deerstone gibi e, demir çağından ve e, bronz çağından itibaren Türklerin ortaya çıktığı veya etnogenezin oluştuğu bölgedeki insanların, işte diyoruz ya Andronova, e, işte Afanasyenova kültürleri Yamnaya'dan gelmiştir ya da Kazakistan'da ilk kez ata binen e, insanların geldiği e, kültürel gruplardan vesaire bahsediyoruz. Ama burada Amur River Hunter Gatherer, Lena River Hunter Gatherer, Amur e, Atasoylular gibi bunlardan pek bahsetmiyoruz. Bunların da ne anlama geldiğini sizin öğrenmeniz amaçlı e, böyle bir canlı yayın açtım. Birazdan da gideceğim, işlerim var. E, bugün bir boş günümdü. Akşama belki yoğun istek olursa, beğenileriniz çok olursa yine bir Botay kültürü Kazakistan'daki ata ilk binenler işte ya da ata evcilleştirenler, demin dilimin ucuna gelmedi. Bunlardan bahsederiz arkadaşlar. Ee, Oğuzhan Tek'ten kardeşimin kanalını takip edin. Çok güzel yayınlar yapıyor. Ee, ben de onu takip ediyorum. Orada katılıyorum. Böyle yayın yapmak daha zor. Oğuzhan'ın yayınlarını dinlerken ee, <laughs> aklıma geliyor. Oradan bazı şeyleri de yazıyorum. Ama böyle hani anlatır gibi çıkınca sahneye pek aklıma gelmiyor. Ee, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ee, beğenmeyi unutmayın. Paylaşın hatta. Bu konular üzerinde tartışalım, araştırmalar yapın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.